Korgün proje yöneticilerimizden Gülşah Hanım bize aslında metodu olarak izlediğimiz yöntemleri, işletmeleri raporlamamızı ve daha sonrasındaki e, süreçleri nasıl yaptığımız konusunda biraz bilgi verebilir misin?
Bizim amacımız e, öncelikle şirketteki mevcut durumu bir masaya yatırmak. E, bu mevcut durumu masaya yatırmadan önce öncelikle bir analiz yapıyoruz. Firmamız hangi durumda, hangi aşamada, hangi noktada ve darboğazları neler, hangi noktada tıkanmışlar, nerede neye ihtiyacı var? Aslında bunun bir e, masanın üzerine dökülmesini sağlıyoruz. Bundan sonra nerede eksikleri varsa eksiklerini nokta taşı tespit ettikten sonra biz bununla ilgili bir plan yapıyoruz ve bir yol haritası çıkartıyoruz. Bu yol haritasını çıkardıktan sonra bir eğitim planı, bir uygulama planı çıkartıyoruz. Bu uygulama planına göre en sonunda da bir hedef koyuyoruz. Hedefin hepimizin bu sürecin sonundaki hedefe ulaşmamız ve öngörülerimiz hep bir öngörüyle başlıyoruz zaten ama hedefe ulaştığımız zaman ya da o proje süresi bittiği zaman mutlaka hedefin daha da ilerisine gitmiş oluyoruz. Bu süreçle alakalı. Arada başlangıç, ara dönem ve sonunda bitişinde analiz yapıyoruz. Bittiği zaman da tekrar eğer ki devam edeceksek projeyle alakalı tekrar bir yol haritası çıkartıyoruz. Onun dışında aralarda sürekli bir raporlama yapıyoruz. Karşılıklı olarak neye ihtiyacımız olduğunu görüyor. Ve firmalarımız şunu sağlıyor karşılıklı olarak. Artık bizim Korgün'ü biz bu kadar etkin kullanabiliyor muyuz sorusunun cevabını alıyorlar aslında. Ve gerçekten de bu etkin kullanılıyor hem personel tarafından hem de yöneticiler tarafından aslında farklı bir bakış açısına sahip oluyor. Çünkü bizim Korgün proje demek bizim için normal mevcut müşterilerimizin biraz daha ilerisinde bakış açısını değiştirmek isteyen müşterilerimiz aslında bu noktada bizi tercih ediyorlar proje olarak. Çünkü normal mevcutta herkesin bir alıştığı süreç var ama alışkanlıklarımızı değiştiriyoruz biz Korgün proje yönetimiyle. Biz normalde ne varsa ya da artık otomatik raporlama sistemine geçiyoruz ya da artık telefondan kontrol, mobil kontrole geçmiş oluyoruz ya da internet üzerinden kontrollere geçmiş oluyoruz. Çünkü anlık bilgi akışı olduğu için anlık kontrollerini sağlayabiliyor firmalarımız bu noktada. Dijital dönüşümünü tamamlamak oluyor proje yönetiminin en büyük artılarından bir tanesi de bizim için bu. Artı elemanlarının, personelin zamanından kazanç sağlıyoruz. Çünkü neden? Daha efektif kullanmaya başlıyorlar.
Eksiklerimizi daha hızlı tespit etmeye başlıyorlar. Artık bizden daha çok, daha nasıl söylesem, daha bilinçli, daha sistematik çalışmaya başlıyorlar. Aslında herkesin verimlilik olarak kazancı zaman kazancı, para kazancı olarak görebiliriz. Bu zaman ve para kazancını biz sadece görmelerini sağlıyoruz. Korgün proje yönetimindeki amacımız bizim verimliliği izlenebilir hale getirmemiz.